Evet, iyi günler efendim. Üreten TV stüdyolarından yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin reel sektörünün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Türkiye'nin en önemli meselesi bakliyat, gıda ve enflasyonun belki de en büyük etkenlerinden biri bakliyat ve bakliyat konusunu konuşacağız. Bunu Ulusal Bakliyat Konseyi Başkanı Sayın Abdullah Özdemir'le konuşacağız. Aynı zamanda Abdullah Özdemir, Mersin Ticaret Borsamızın da başkanı. Sayın Başkanım, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun Sami Beyciğim. Sizin bu yeni kanalınızda hayırlı uğurlu olsun. Her zaman her zaman güzel şeyler yaptınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Burada da güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum.
Evet, burada da dijitale iz bırakıyoruz başkanım. Şimdi başkanım, Türkiye gıda ithal ettiği zaman aslında Türkiye gıda enflasyonu ithal ediyor diye gerçekten çok doğru bir kavram var, cümle var. Türkiye kendi kendine yeten ülkeden biriydi, ülkelerden biriydi. Hani ilkokulda hep bunu da öğrendik ve burada da bakliyat üretimi gerçekten çok önemli. Neden önemli? Çünkü karnımızın tok, sırtımızın pek olması lazım ki hayatta ve ayakta kalabilelim. Baktığımızda bakliyat sektörünün bugün içinde bulunduğu durum nedir? Bakliyat üretimi bugün ne durumda? Sizden onu alabilir miyim efendim öncelikle?
Tabii teşekkür ederim bize böyle bir fırsat verdiğiniz için öncelikle. 90'lı yıllarda, 88-90'lı yıllarda Türkiye'nin bakliyat üretimi 2 milyon ton idi. Ve biz bunun çok güzel bir şekilde 1.3 milyon tonunu ihraç ediyoruz. Şimdi geldiğimiz bugünlerde bu 2 milyon ton üretim 1 milyon tona düştü. 80'li yıllarda nüfus 44 milyon, 90'lı yıllarda 54 milyon, şimdi geldik 85 milyona. Demek ki iç tüketim de arttı. Ve hakikaten bizim Anadolu'nun, Mezopotamya'nın genlerinden çıkan nohut olsun, kırmızı mercimek olsun ve dünyaya yayılan bu Allah'ın verdiği bir nimet olarak nitelediğim, sağlık açısından da çok değerli. Hele hele baktığınızda protein değeri bakımından ete eşit, ayrıca kolesterol ihtiva etmeyen, besleyici ve bereketli ürünleri biz maalesef son yıllarda biraz fazla önemsemedik üretim açısından. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 2 milyon ton üretim yapıyorsunuz ve bunun 1.3 milyon tonunu ihraç ediyorsunuz. Dolayısıyla demin sizin söylediğiniz o gıda enflasyonu veya gıda <clears throat> dışarıdan alınan ithal gıdanın getirdiği enflasyonu üstlenmemiş oluyorsunuz. Ve bu kurlarla düşünün, bugün kurun geldiği seviyeyi bir düşünün. Bu malları bize siz gibi yetiştirebilsek ne kadar güzel bir fiyatlarla satacağız. Üreticimizin, çiftçimizin eline, ihracatçımızın eline, sanayicimizin eline ne kadar güzel paralar geçecek. Halbuki maalesef bu tersine döndü. Ve hakikaten ben bu bakliyatı 1982 yılından beri yapıyorum.
Yani başka bir meslekte yapmadım bugüne kadar. Bizim sektörün bu hale düşmesi karşısında en çok üzülenlerden bir tanesi benim. Halbuki çok kolay işler var yapılabilecek. Zaman zaman da yapılıyor ama tam olarak yapılmıyor. Şimdi bakın, bakliyat dediğimizde bir kere proteini ortaya koyduk. 1 kilo mercimek olsun, nohut olsun, fasulye olsun, akşamdan ıslayın, yapın, 18 kap, 18 porsiyon yemek çıkıyor. Böyle bir nimet yok. Düşünebiliyor musunuz? 18 kişiyi bakliyatla 1 kiloyla doyurabiliyorsunuz. Artı bunun hem vitamin hem mineraller açısından çok zengin. Bir de son zamanlarda bu Covid döneminde ortaya çıkan bir özelliği var. Antiviral. Yani virüslere karşı koruyor. Bir de prebiyotik, yani bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Yani bunlar hakikaten vitamin haplarıyla alamayacağımız gıdalar veya vitaminler haplarıyla alamayacağımız takviyeler. Bunları bu gariban nohutum, bu gariban fasulyem, bu gariban yeşil mercimeğim içinde ihtiva ediyor. Şimdi fasulye bizim topraklarımıza doğmamış ama yurt dışından gelmiş, Amerika'dan gelmiş Türkiye'ye. Fakat milli yemeğimiz olmuş. Adına şarkılar yapmış. Buradan şuna varacağım. Bakın dünyada bugün 3,5 milyon ton kırmızı mercimek, 500-600 bin ton nohut üreten Kanada 1 gram bu malları tüketmiyor. Halbuki bizim bu ürünle hem damak zevkimize uygun, yemek kültürümüze uygun, hem de biz bunun hem üretimini hem de işlemesini biliyoruz. Yani bu böyle bir nimet, böyle bir artı değer ele geçmiş zamanında biz bunu elimizin tersiyle itmişiz. Şimdi bunu toplamak lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir lafı var. Bu çok önemli. Diyor ki, aynen okuyorum. Temel tarım ürünlerinde dışarı bağımlı olmanın en az savunma sanayinde dışa bağımlılık kadar tehlikeli olduğunu vurguluyor. Bakın ne kadar güzel bir laf. Temel gıda maddelerinde veya ürünlerinde dışa bağımlı olmak. Şimdi biz bakıyoruz, kırmızı mercimek maalesef üretimimiz yetmiyor. Ne yapıyoruz? Kanada'dan alıyoruz ağırlıklı. %65 ithalatımız Kanada'dan. %10 civarında Kazakistan, bir o kadar da Rusya'dan geliyor. Biz bunları bir kısmını iç piyasada kullanıyoruz, kendimiz tüketiyoruz. Çoğunluğunu da dahili işleme rejimiyle getirip buradaki fabrikalarda işleyip üçüncü ülkelere yolluyoruz. Ama bir söz vardır, taşıma suyla değirmen dönmez. Yani sen bu işi ne kadar yapabilirsin? Sonuç olarak kırmızı kabuklu mercimeği alıp buraya getirdiğinde bunu başka bir ihtiyacı olan ülke, örneğin Mısır, gider kendi fabrikasını kurar. Örneğin Sri Lanka fabrikasını kurar. Örneğin Dubai ve Arap Emirlikleri fabrikasını kurar. Ki fabrikalar da öyle zor bir fabrikalar değil. Nitekim olan da öyle oldu. Yani o oluşmuş, yılların emeğiyle oluşmuş pazarlarımız da maalesef üretim yetersizliğinden veya yurt dışından getirdiğimiz mallarla bunu karşılamaya çalıştığımız bir ortamda pazarlarımızı kaybediyoruz ve kaybedeceğiz. Şimdi ne yapmak lazım? Bu topraklarda 1988 yılı imkanlarıyla biz 2 milyon ton bakliyat yetiştirebildiysek 2021'de, 2022'de hani uzaya gideceğiz değil mi biz? Bunu haydi haydi yetiştirmemiz lazım. Bu için çok kolay. Eskiden ekilen alanın, ekili alanın yani bakliyat ekili alanın şu anda 3'te 1'ine düşmüş. Verimler de azalmış. Ne yapacağız? Bugün bakliyat ekili alan Türkiye'de 8.7 milyon dekar. Ama nadas alanlara baktığımızda nadas alan yani boş kalan alanlar 34 milyon dekar. O zaman çok basit bir şey var. Bu nadas alanlarının 1/4'üne biz bakliyat eksek, bunu bir milli görev olarak adletsek, bunu bir misyon olarak kabul etsek ve bunun üzerine eğilip bir seferberlik ilan etsek, tohumunu versek, alım garantisi versek, çiftçimizi moralini bozulan moralini düzeltsek ve bunlara üretimini artırsak kötü mü olur? Her şeyimiz var.
Peki neden olmuyor başkanım bu?
Onu da ben tam anlayamıyorum. Yani demek ki çiftçiye, üreticiye tam olarak bunu biz sevdirecek veya ekmesine teşvik edecek mekanizmaları yapamamışız.
Peki başkanım, maliyetlerin çok yüksek olması, üretim maliyetlerinin yüksek olması, gübrenin, tohumun, işte mazotun fiyatının yüksek olması, çiftçinin de bunu üretmemesini beraberinde getirmiyor mu?
Bakın, yok Sami Beyciğim, bakın bunlar kıraç toprakları, fasulye hariç, mercimek, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, nohut, hatta bezelye, bunlar kıraç topraklarda yetişiyor. Bunun gübreye de ihtiyacı yok.
Hı hı.
Esasında ben bu sene patlama bekliyorum inşallah. Bu gübre çok pahalandı ya. Ondan dolayı bunun gübreye de ihtiyacı yok. Bu zavallının suya da ihtiyacı yok. Bu zavallıyı sadece toprağa atacaksın, süreceksin. Bir kere de işte Allah suyunu verecek bir kere gökten. O zaman bu yetişiyor. Ya bunlar fakir yemeği. Nasıl fakir yemeği? Ucuz olduğundan, bereketli olduğundan dolayı fakir yemeği. Ama zaman son yıllarda Avrupa'da bunlar zengin yemeği oldu. Niye zengin? Çünkü diyetisyenlerin hemen hemen hepsi diyet raporlarında baklagili öneriyor.
Şu anda bu baklagillerin fiyatları marketlerde çok yüksek başkanım.
Kolesterol.
Yani biz bunu neden bu bir devlet politikası olması gerekmiyor mu? Madem Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir beyanatta da bulundu, savunma kadar önemli.
Evet.
Biz bunları çiftçiye neden teşvik etmiyoruz?
Evet.
Neden bunları ürettirmiyoruz? Yurt dışına da bakın satılabilir. Bir de ithal ediyoruz. İthal etmek yerine onun maliyetiyle biz bunu kendimiz üretemez miydik peki?
Bakın size bir rakam ver. 600 bin ton civarında bizim ithalatımız var. Çeşitli ağırlıklı kırmızı mercimek. 500 bin ton da ihracatımız var. Ama bu ihracatın büyük çoğunluğu dışarıdan gelen mercimeğin ihraç edilmesinden kaynaklanıyor. Yani bugün Türk mercimeği yurt dışına gitmiyor. Halbuki Türk mercimeğinin başka özellikleri de var. Bir kere rahiyası daha güzel, tadı daha güzel.
Biz bunları kaybetmişiz. Bunların çoğalması lazım. Bir de bunlar şimdi Türkiye'de olduğu gibi dünyada da bir su problemi var. Su kısıtı. Bunlar işte esas su kısıtına çok uygun bitkiler. Bir de Türkiye'de tabii her zaman söyleniyor bir planlama yok. Planlama demek şu demek değil. Hani zorla Ahmet sen bunu ekeceksin, Mehmet sen bunu ekeceksin değil. Sen bir projeksiyon yapacaksın. Benim iç tüketim şu kadar. İhraç kabiliyetim olan ürünlerde de şu kadar ihraç etme potansiyelim var. Demek ki ben atıyorum şu üründen 1 milyon ton üretmem lazım. O zaman ne yapacaksın? Onu teşvik edecek şekilde desteklemeleri vereceksin. Yani her önüne gelene aynı desteği vermeyeceksin. Hangi ürünün daha fazla üretilmesini istiyorsan ona daha fazla destek vereceksin. O yolla, yani destekleme yoluyla, desteklemenin çeşitli modelleri var. Şimdi burada girsek zamanımız yetmez. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bir kere sertifikalı tohum kullanımını, önce üretimini sonra da kullanımını teşvik etmek lazım, artırmak lazım. Bugün buğdayda, arpada sertifikalı tohum var. Ama baklagillerde çok az var. Ekilen tohumun %1'i kadar sertifikalı tohum kullanılıyor. Bu çok düşük bir rakam. Çünkü sertifikalı tohum kullandığınız anda sizin veriminiz artıyor. Ürününüz daha sağlam gelişiyor. Bunlar avantajlar. Yani şimdi bir tarladan 100 kilo alırsın, başka bir muadil bir şey ekersin 150 kilo alırsın. Ne oldu? %50 fark. İşte fiyat burada. Kazanç burada saklı. Yani her şey fiyattan geçmiyor. Aynı zamanda verimden geçiyor. Bir üretim, yani ekili alanı artıracaksanız sonra da o ürünün verimini artıracaksınız. O da sertifikalı tohumdan geçiyor. Dadas alanları bahsettim. Bu başlı başına bir kangren. Bir de münavebe var. Bunu kanunla getirdiler. Münavebe şu demek: iki defa buğday ektiyseniz aynı tarlaya, üçüncü defa buğday ekerseniz ben size, devlet diyor ki destekleme vermeyeceğim. Ama uygulamaya girmedi. Çok güzel de bir karar. Hem toprağı yorma açısından hem randımanı düşürme açısından 3. ekim iyi bir ekim değil. Onu değiştirmek lazım. Buğdayın yerine mesela baklagil ekmek lazım. Baklagil ektiğin zaman toprağa azotunu baklagiller salıyor. Bir de toprağı besliyor. Hem bizi besliyor bu gariban ürünler, hem de toprağı besliyor. Ya Allah'tan biz ne istiyoruz Sami Bey?
Peki başkanım, bu planlama neden yapılmıyor peki? Şimdi siz o kadar net anlattınız ki sorun belli, çözüm yolu belli. Her şey çok basit. Dediğiniz gibi bakliyatta böyle çok büyük bir sulamaya da ihtiyaç yok. Ve topraklarımız bunun için son derece uygun. Biz neden ithal ediyoruz? Neden bunu kendimiz üretmiyoruz? Yani ihracat ettiğimiz bakliyatı da bile dışarıdan ham olarak aldığımıza göre burada ciddi bir problem var.
Evet, evet.
Niye bu planlama yapılamıyor peki?
Şimdi buradaki olay havza bazlı destekleme diye bir model var. Türkiye'de 957 tane ilçe var. 944 tane de havza var. Yani İstanbul'daki Beyoğlu, Şişli, Kadıköy, Ankara'da Çankaya hariç nerede ne ilçe varsa buraya biz demişler havza bazlı destekleme sistemin içine alacağız. Bu şu demek, havza bazlı destekleme içine gelirsen teşvik alıyorsun. Ama şimdi biz de diyoruz ki Bunun bir kümelenme şeklinde olması lazım. Mesela fasulye örneği Çumra, Karaman, Konya ve Niğde Nevşehir. Bunun dışında Türkiye'nin üretimin %95'i burada yapılıyor. İşte burada bir havza oluşmuş. Sen ağırlıklı burayı desteklemen lazım. Ve bu kümelenme sayesindeki buradaki işte hastalıktan tut da mücadeleye karşı bir sürü oluşacak olan ve alacağın değerleri diğer tarlalarda deneme yanılmayla bertaraf etme şansın doğuyor. Çünkü yakın yerlerde.
Dağınıklık gidecek o zaman havza bazlı olduğu zaman.
Evet, tabii işte kümelenme. Nasıl sanayide kümelenme varsa üründe de kümelenme yapacaksın. Ama sen kalkıp da 81 vilayetin 944 ilçesine ben sana bu ürünlerde destek vereceğim dersen ki nohutta bu 554 tane yere destek veriliyor. Bu yanlış. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Ama orada tabii siyasi olay ortaya çıkıyor. Bütün siyasiler kendi bölgelerinin bu mekanizma içine girmesi için baskı var.
Demek ki bunun bir devlet politikası olması lazım. Hükümet politikası değil, bir devlet politikası olması lazım.
Evet. Bakın tarım bana göre milliyetimi ayrı tutuyorum tabii ki. Ama tarım şu anda hem Türkiye'nin hem de dünyanın en önemli olayı. Bakın siz veya ben su içmeden, yemek yemeden duramayız. Ama o güzel elbiseni, beyaz gömleğini 10 günde giysen giyersin, bir problem olmaz yani. Ama su içmeden bir gün ancak durabilirsin. Bu çok, bunu anlama. Bak bu basit kavramı anlayabildiğiniz anda, sizin için söylemiyorum, yetkililer için söylüyorum. Bunu anlayıp uygulamaya koyduklarında Türkiye uçar. Türkiye tarım uçar çünkü topraklarımız çok verimli, çok mümbit ve Allah öyle bir şey vermiş ki her yerde bir şey yetişiyor.
Bir de başkanım bu üretimimizi, tarımsal üretimimizi artırdığımız zaman otomatik olarak enflasyonun en büyük sebebi olan gıda enflasyonu da düşecek.
Yeter ki biz, evet,
Bu Türkiye'nin genel enflasyon oranını da düşürecek. Böyle de bir güzelliği var.
şüphesiz tabii bakın şimdi enflasyon %19 diyelim. Tarımdaki, gıdadaki enflasyon %30. Türkiye açıklama.
Tabii.
Dolayısıyla o noktada yani zaten şimdi şunu veriyorum. Bir insan yer içer. En temel ihtiyaçlarımız. Onun ötesinde insanın gelirine göre çeşitlilik sağlar. Ama yemeden içmeden en büyük zengin de olsa yaşayamaz. Benim gibi bir fakir de yaşayamaz. Sami yakışıklısı hiç yaşayamaz. Dolayısıyla bunun çok güzel söylediniz. Ben de tekrar edeyim. Bir milli politika olarak ele alınması lazım ve tarım her şeyin önünde tutulması lazım. Ben şunu demek istiyorum. Daha bakliyatta mesela bu normal tane bakliyatları konuşuyoruz. Ben Amerika'ya gittim geçenlerde. Şaşırdım kaldım. Walmart diye büyük zincir mağazaları var. Bir tane şöyle muhafazalı dolapları var. Bir açtım bir baktım humus. 13 tane çeşit humus yapmış adamlar. Bizim lokantalara gidersen ancak o da güneyde belki İstanbul'un bazı şeylerinde humus bulabilirsin. Yoksa doğru düzgün bir humus yiyeceğiniz lokantada yok. Doğru düzgün satılan bir humus da yok marketlerde. 13 tane. Saymak da bitmiyor. Aldım.
Meğerse bir baktım ki Sabra diye bir marka, Pepsi Cola bunu almış dağıtımını yapıyor. Bakın onlar bizim gibi yemekte yemiyorlar. Onlar kereviz sapıyla veya işte cipsle beraber yiyorlar. Ama nasıl yerse yesin. Burada geleceğim nokta şu. Bu bakliyat ürünlerinde o kadar devasa işler var ki, o kadar devasa işler var ki türev ürünler üretme şeyimiz var. Bugün bakliyatın özünden adam et yapıyor. Geleceğimiz ona bağlı. Yani hayvancılık olmazsa olması bizim bakliyat sayesinde bezelyeli, nohutlu veya işte ne bileyim mercimekli et yapıyor. Protein oranı da aynı. Hatta daha sağlıklı, daha sıhhi. Ve buna Nestle, buna Bühler gibi dev firmalar yatırım yapıyor bu işlere. Bu bakliyatın geleceği hakikaten çok parlak. Bir, bereketli ve ucuz. İki, diyet yapanlara da, benim gibi göbeği olanlara da zayıflamak için hangi diyete gitsen diyor ki bakliyat yemen lazım. Lifli ürünler. Bağırsakları temizliyor ve insanı sağlıklı büyütüyor.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Mersin Ticaret Borsası Başkanımız aynı zamanda Ulusal Bakliyat Konseyi Başkanı Abdullah Özdemir'le beraber Türkiye'nin bakliyat sorununu ve çıkış yolunu konuştuk.
Daha söyleyecek çok şeyim var da evet.
Bizi izlemeye devam edin lütfen. Türkiye'nin sorunlarını ele almaya ve çözüm yollarını iletmeye devam edeceğiz.
Çıkışımız, sözünü kesiyorum.
Ne söylersiniz son olarak Sayın Başkanım?
Çıkışımız su, üretim, üretim, üretim. Üretimden korkmayın. Türkiye'de altyapı bakliyatta eleme açısından, kırma açısından, paketleme açısından o kadar zengin ki, o kadar geniş ki bugün kapasitenin biz üçte birini kullanamıyoruz. Atıl 3'te 2 kapasite var. Üretim yapın, üretim sonra her şeyi burada altına kalkacak bir tüccar ve sanayici kesim var aynı zamanda.
O zaman bunun bir devlet politikası olması gerektiğini de vurgulayalım. Hakikaten savunma kadar çok önemli. Karnımızın tok olması, fakirin sofrası ama bugün Avrupa'da zenginin sofrasını da katma değerli olarak üretildiği takdirde ülkeye de çok ciddi para kazandıran bir sektörden bahsediyoruz.
Evet.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.